Abim başta atar yaptı da üniversite için okul değiştirdim deyince çok da sorun etmedi.
Vallahi ben bizim ailede okunabilecek en yüksek mertebeyi okuyorum zaten. Lise 2. Kimse bana tıraş edemez.
Ya Koray, bize biraz okulu gezdirsene. Ne de olsa sen bir günde akıdermişsin.
Yani. Hadi gelin o zaman. Ama önce sizi uzay gözlemevini gezdireceğim.
Aa, bu okulda uzay gözlemevi mi varmış?
Herhalde. Okula giriyorsun, çatıya bakıyorsun. Ay, May, Satürn ne varsa gözüküyor. Hayır yani çatı kesin deliktir ondan dolayı.
Abi futbol dediğin ayakla oynanır. Yani ben de konsolla oynuyorum ama yalandan yani.
Aynen abi, o ne öyle futbol dediğin şey böyle ayakla oynayacaksın, hareketler yapacaksın. Yoksa ne o elinde böyle parmaklarını oynatıyorsun falan. Yoksa biz de konsol çocuğuyuz ha.
Totosunu kaldıramayanlar bulmuş bir oyun konsolu, spor yapıyoruz sanıyorlar. Öyle değil mi Ronaldo?
Hop Ronaldo.
Oğlum senin uzmanlık alanından bahsediyoruz. Senin en aktif olman gereken yer burası.
Ne o abi?
Aklın nerede senin ya?
Kim bilir nerede?
Nerede olacak? Hep sende.
Belli. Kızlar ben tuvalete gidiyorum. Var mı gelen?
Hadi ben de geleceğim. Hadi gidelim. Ne işin var oğlum benim kızlar tuvaletinde?
Ya yuh artık be kızım. Yuh.
Oğlum ben eve kadar tutuyorum. Ki rujunu süren, makyaj yapan kız görmeyeyim diye. Futbol diyorduk.
Yok yok. Biz Ronaldo diyorduk.
Ne diyorduk?
Serbest piyasa ekonomisi diyorduk abi. Ekonomistim ya ben.
Oğlum senin bir karın ağrın var. Varsa canını sıkan biri söyle indirelim aşağı. Ha sen şu değişiklere bozuksun.
Ya sorma abi, ben acayip kullanıyorum bunlardan ya.
Gitgide de çoğalıyorlar ha. Amip gibi.
Vay, biyoloji de biliyor.
Biliyorum tabii ama zooloji de biliyorum. Mesela bakınız, yılanlar. Ama ne yapıyoruz? Yılanın başını küçükken eziyoruz.
Aynen kardeşim.
Benim aklımda var bir şeyler. Ben bir şeyler düşüneceğim.
Abi kafayı yormaya değmez. Direkt dalalım. Net.
Yok, olmaz öyle. İnce ince işleyeceğim ben bunları. Böyle zevk ala ala yollayacağım buradan. Siz hiç merak etmeyin. Ha şöyle abi ya, yüzün gülsün biraz ha.
Onun keyfi yerine geldi de Sevda'nınki gitti. O ne olacak?